Del-mare Restorantı 2003 yılından beri hizmet veren İstanbul'un gerçekten önemli balık restoranlarından biri. Öncelikle tarihi bir mekan burası. 200 yıllık bir geçmişi var. Osmanlı zamanında fil ambarları diye geçiyor bu bölge. 1900'lü yılların başında da bir baca eklenerek ispirto fabrikası olarak hizmet veriyor. 2003 yılında da bir restorasyonla birlikte Del-mare bugünkü halini alıyor. Del-mare 2003 yılından beri hizmet veren ve İstanbul'un keyifli mekanlarından bir tanesi. Gerçekten deniz mahsulleri, balık konusunda bilinen bir mekan. Del-mare gerçekten birçok farklı organizasyona hizmet verebilen bir kurum. En önce mesela alakart müşterilerimiz çok önemli bizler için. Acentalarla çalışıyoruz, büyük yabancı grupları ağırlıyoruz. İş yemekleri, workshoplar, toplantılar, değişik bir sürü organizasyona ev sahipliği yapıyor Del-mare. Değişik yemek alternatifleri var, ıstakozundan kral yengecine kadar.
Şimdi asıl konseptimiz bizim deniz mahsulleri, taze balık. Mevsimin en taze, en güzel balıkları bizde bulunuyor. Bunun dışında değişik ülkelerin değişik spesiyallerinden de yapıyoruz. Aşçıbaşımız özellikle payeyi artık çok güzel yapmaktadır. Bunun dışında skalop, özel ıspanak sosuyla hazırlanmış bir skalop yapıyor. Okyanus tarağı vardır. Bildiğimiz normal deniz taraklarının çok büyük boyutlarında. Taze sarımsak ve kaşar peynirle beraber fırında çok güzel gratine ediliyor. Özellikle şekerpareyi çok güzel yapıyoruz. Peynir tatlısı var. Bu Edirne tarafından geliyor. Spesiyal bir şey. Üzerine dondurması ile birlikte, yani fırınlandıktan sonra dondurma koyuluyor üzerine.
İki köprüye de hakim özel bir manzarası var. Karşıdan tekne servisimiz var Kuruçeşme'den. Misafirlerimizi 15-20 dakika önce bizi bilgilendirirlerse severek restoranımıza getiriyoruz. Yine aynı şekilde Kuruçeşme'ye bırakabiliyoruz. Bu da bizim bir anlamda bir ayağımızın karşı tarafta olduğunu gösteriyor. Del-mare haftanın 7 günü açık. Öğlen servisi 12'de başlar. Bir antrenmanımız yoktur. İstedikleri saate kadar devam eder. Akşam servisimiz de 18-19 gibi başlar. Saat 2'ye kadar resmi olarak açığızdır. Del-mare'de yazın birçok düğün organizasyonuna da şahit olabilirsiniz. Rıhtım katımızda keyifli düğün organizasyonları yapılır. Terasımız gerçekten çok özeldir. 250 kişi kapasitesi vardır. Dışarıdan görünüşüyle bir gemiyi andırır, yelkenliği andırır. O yüzden de gerçekten misafirlerimizin keyifle Boğaz'ı, İstanbul'u tarihle birlikte soludukları bir mekandır.